Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri. Sıkça sorulmayan sorularda bugün çok popüler bir konuyu konuşacağız. Koçluğu konuşacağız ama koçluğu biraz farklı konuşacağız. Konuğum Sezai. Sezai hoş geldin.
Hoş buldum.
Sezai hem bir psikolog hem P C C bir koç, Gestalt ekolünden. Her derde deva diye koçluk öneriliyor. Şirkette bir çalışanın bir sorunu oluyor, koçluk alsana sen diyoruz.
Evet. Evet.
Evde bir şey oluyor, ya koçluk aldırsanıza. Her derde deva mıdır? Kurşun mu döktürsek daha iyi, koçluk mu alsak daha iyi?
Evet. Söylerken bile böyle bir karın sıkışıklığı yaşatıyor insana bu soru. Hani her derde deva. Şimdi her derde deva bir şey olsa bir, bu kadar yaygın olup bu kadar kolay bulunmaz. İki, o her derde devayı bulan böyle bir fiyattan bunu sunmaz. Hani dolayısıyla onun her derde deva olduğunu falan hani e, düşünmemek lazım.
Değil mi? <laughs>
Öyle her derde deva bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Ama e, neye yarar? Pek çok şeye yarar. Esasen neye yarar? Esasen bir kişinin gerçekten derdini dertlenmesine yarar. Yani derdini çözmesine değil de derdini sahiplenmesine yarar. Pro-
Dinlemesine de bir taraftan belki, değil mi? Kendi kendine dinlemesine.
kendini dinlemesi. Evet, kendini duymasına yarar. Ee, ben böyle anlatırken eğer bizi dinleyen terapistler olursa derler ki biz de böyle, yani biz de bunu hedefliyoruz. Evet, o da doğru. Onlar da e, bunu hedefliyorlar. E, koçluk terapi nasıl bir fark eder? Bu uzun bir tartışma.
Nerede fark eder? Yani ne zaman psikoloğa gidilir, ne zaman koça gidilir efendim?
Evet. Bu sorunun cevabını belki şöyle cevaplamak lazım. Ee, yaşadığınız sorunu içinde bulunduğunuz andan, içinde bulunduğunuz anın imkan, şartları açıklamasıyla e, çözebiliyorsanız burada koçluk daha etkili olabilir.
Hı.
Ama yaşadığınız sorunu anlamak için e, hayatınızın bir başka noktasına gidip bakmanız gerekiyorsa, yani geçmişinizle ya da e, düşüncelerinizi oluşturduğunuz evrelerle ilgili bir anlaşılma ihtiyacınız varsa o zaman terapi daha etkili olabilir.
Hı hı.
Çünkü koçlukta ilkemiz içinde bulunduğumuz anın e, akışı içerisinde olmak ve o, o imkanlar dahilinde, yani e, içinde bulunduğumuz anın şartlarıyla durumu görüp o şekilde çözebilmek.
Çözebilmek. Peki Sezai, yani bundan on yıl öncesinde bu kadar çok böyle koçluk diye bir şey yoktu. Neden böyle koçluk gibi bir furya başladı? Yani neden biz buna ihtiyaç duymaya başladık?
Evet. Evet, bu da yani bu da aslında e, zor ve kritik bir soru. E, Türkiye'nin ilk, ilk koçu iki bin yılında e, <clears throat> bu işi yapmaya başlamış. Onu da buradan analım, Dostcan Deniz. E, şimdi son yirmi bir yıldır Türkiye'de koçluk var. E, Ben koçluk yapmaya başladığımda çok, yani diyelim ki iki bin on yılında kendi işime başlayıp iki bin on üçte e, koçluk yapmaya başladığımda koçluğu tam olarak anlatamadığım için e, başka yöntemlerle, hani başka yöntemlerle onu anlatmaya çalışıyordum. Hızlı bir şekilde görüldüğünü, hızlı bir şekilde tanındığını görüyorum. E, buna ne yol açtı? İki tane sebep var aslında. Bir tanesi dışsal sebepler. E, koç sayısı hızlıca arttı. Yani bu koçların hepsi gerçek anlamda e, koç mudur? Bu tartışma götürebilir.
Tartışılır.
Ama kendisine koç diyen çok insan oldu. Yani koçluk çok ulaşılabilir oldu. Bu anlamda hani ulaşılabilir olması yaygınlaşmasını kolaylaştırıyor. Biri bu, bu dışsal sebep. E, koçluğun içinden gelebilecek olan sebep de şu. Koçluktaki iddia şu. E, ilişkiyi birebir kuracağız. Yani koçlukta koç, koçluk alandan daha yukarıda bir yerde kendini konumlandırmıyor.
Hmm.
Daha iyi bilme noktasında, daha iyi bir aklı olduğu noktasında falan konumlandırmıyor. Hatta şöyle iddia edilir, e, danışanı senden akıllı. Yani danışan senden akıllı, sen de danışan olduğunda koçundan akıllısın. Hani sebebi şu, senin getirdiğin meseleyi sen kaç yaşındaysan o kadar yıldır o meseleye bir yerden temas ediyorsun. Koç bir saat önce duydu onu. Hani dolayısıyla koçunun o mesele konusunda senden akıllı olmasına imkan yok.
E o zaman niye gidiyoruz biz?
Ha, e, işte tam tamına koçluk nedir sorusunun cevabı burada. İki kişi oturup bir kişinin meselesine bakıyoruz.
Hmm.
Şimdi koçlukta esasen terapide de böyledir, koçlukta da böyledir. Dört unsur vardır. Koç, koçluğu alan, koçun meselesi, koçluğu alanın meselesi.
Alanın meselesi.
Şimdi bu dört tane unsur bir araya geldiğinde kim kimle temas etsin? Koç kimle temas etsin? Danışanla mı, danışanın meselesiyle mi? Yani Nasrettin Hoca'nın fıkrası var ya, kime görüneyim, kime görünmeyeyim. Yani burada kim kime görünsün, kim neye baksın? Ee, işte bütün farkı yaratan e, burası. Pek çok koç, yani hani koçluk denilince kulağa ilk duyulan e, koçun koçluğu alanın meselesine baktığı. Böyle düşün.
Evet, öyle biliyoruz.
Böyle biliyoruz. Bu, e, bu, bu esasen hani koçluğu alanın meselesine bakmaya kalkarsanız adamın otuz senedir baktığı şeye altmış dakika bakıp e, bir şey, e, bir yol açma niyetiniz oluyor demektir.
Yorum.
Yani bu haliyle biraz şey, biraz e, komik yani hani e, belki mentörlük burada hani birbiriyle yakın bir kavram olarak belki burada mentörlük bir seçenek olabilir.
Hı hı.
Bir mesele var. O meseleyi ben daha önceden biliyorum. Sen
Peki neden gidiyoruz o zaman koça? Eninde sonunda yani. Ne yapmak için gidiyoruz? Eskiden gitme ihtiyacı duymuyorduk.
ee, şimdi bu soruya iki kademede cevap verebilirim. Bir kademe şu. Koça gidiyoruz çünkü meselemize e, bizden başka birisinin nasıl baktığını belki anlamaya, belki bir çözüm bulmaya gidiyoruz.
Şimdi bu koçluğun aslında en e, bilinen, aslında da çok etiğine uygun olmayan bir tarz. Yani meselem var, benim meseleme o ne diyor? Hani senin meselene onun ne dediği e, esasen meseleyi çözmeye yaramaz. Senin meselene ne dediğine onun ne dediği, senin meselene ne dediğine onun ne dediği sana faydalı olur.
Yine onun ne dediği. Evet.
Sen bununla bak nasıl bir, siz bununla kavga ediyorsunuz. Bunu bilerek mi yapıyorsunuz? Ya da aynen öyle.
Biraz farkındalığı.
Siz bununla ahbap olmuşsunuz. Yakınlığınız bu şeyle ahbapsınız. Bunu görüyor musunuz?
Yayından önce ama çok önemli bir şey söyledin bana. Bige, bizim mahalledeki abilerimiz vardı dedi.
Evet.
Ee, birazcık da o yüzden alıyoruz galiba artık.
Ha, koçluğun şeyi, zaman içinde koçluk niye arttığının cevabı e, şöyle, hani e, her okulda okuyanın kendinden daha büyük sınıfta bir abisi, ablası, birisi vardır. Ya da mahallede e, arkadaşlık ettiği birisi vardır. Yani e, senin gittiğin yolu senden önce gitmiş ve sana bazen e, bazı konularda rehberlik edebilecek birisi vardır.
O mu azaldı bizim hayatımızda?
Şimdi bu yaşam tarzında o yok, mahalle yok. Okulun içinde hep sınav var.
Birebir anlam arayışı aslında birebir birlikte olma e, konusu koçlara kaldı bir yerde.
Aynen öyle. Yani önceden doğal hayatın içinde, akışın içinde olan, e, kahve sohbeti olan, mahallede hani e, bunun şimdi skeçleri falan yapılıyor. Yani mahallede birisi var, hep, hep onun evine gidiyorsun ve orada konuşuyorsunuz. İşte bir şeyler oluyor falan. Şimdi artık öyle bir yer yok.
Peki bu yapaylaştırmıyor mu ilişkiyi?
Böyle denebilir ama şöyle demeyi tercih ederim. İlişkiyi profesyonelleştiriyor. Yani yani ilişkiye e, uyulması gereken sınırlar, ilkeler getiriyor.
Hı, güzel. Kurallar, odak.
Evet. Zaten koçluğun kötüsüyle iyisi arasındaki en temel fark nedir diye soracak olsanız, yani hani iyi koçluk ne, kötü koçluk ne? En temel fark şu. İyi koçluk, koçluğun etik ilkelerine uymayı gerçekten kendine birinci derecede görev bilen, onu asla ihmal etmeyen koçluktan iyi bir şey çıkma olasılığı çok yüksek.
Tam da buraya gelecektim aslında.
Tamam.
Şimdi Instagram'ı bir açıyorum ben. Bir sürü aforizmalar yazan koçlar var.
Evet. Evet. Evet.
Yaşam koçuyum, hayat koçuyum.
Evet. Evet.
Bakıyorum yaş yirmi yedi.
Evet.
<laughs> Ya dur bakalım e, diyesim geliyor.
Evet.
Koçluğu kimden almak lazım Sezai?
Yani açıkçası bunun bir e, şöyle bir yöntemi var desem doğru değil. Bunu ancak e, el yordamı ile hani e, el yordamı ile düşünebildiğim şeyi söyleyebilirim. O da şu. Koçluğu kimden alın? E, Koçluğu bir şekilde iste, ister sayfasına bakarak, ister bir konuşmasını duyarak, ister başka bir şeyden bir bağlantı kurabileceğinizi fark ettiğiniz birinden alın.
Hmm.
Yani
Yani bilgisi, mezuniyeti, sertifikası vesaire okey, onlar tabii ki önemli. Ama bağ kurabileceğini hissettiğin kişi.
çok doğru. Bunu söyle, yani bunu söylemediğimi fark ettim çünkü bunu varsayıyorum. Koçluğu, koçluk, e, koçluk konusunda sertifikası olan birinden alın.
Evet.
Yani kendi kendine, evet.
Bu galiba şu an çok kritik değil mi? Yoksa herkes kendine koç diyebiliyor.
Şimdi koçluğu, koçluk sertifikası olandan alalım.
Alın.
Neden derseniz, nedeni şu. E, koçluk sertifikası alabilmek için belli bir kredide eğitimi tamamlamak, e, belli bir derecede deneyimi tamamlamak ve onun üzerinden de bir yapabilirliğinize dair bir sınavdan geçmek gerekiyor.
Bunlar tamamsa ama karşıdaki kişiyle bağ kurabiliyor muyumu test edin.
Evet, yani bir bakın hani e, o kişiden size, sizden ona giden bir bağlantı seziyorsanız, e, hiçbir ilgi göremiyorum bu kişi dediğiniz. Ben bazen şunu da söylerim. Şimdi koçluk aldım, şu noktaya geldim ama artık olmuyor. Tamam, o zaman şimdi bak, yani eğer tekrar koçluk almak istiyorsan en almayacağın adamı bul, bir de ondan al. Hani bunun için bir yöntem öneremediğimin farkındayım. Ee,
Şimdiki sorum oydu aslında. Koçumu nasıl seçeyim ki koçluk süreci e, beter olsun gibi bir soru soracaktım.
olsun. Şöyle koçu, koçu şöyle seçersek, koçu koça gideyim, e, bir akıl fikir alayım. Aldığım bu akıl fikirle bu meseleyi çözeyim niyetiyle gidersek koçluğu gerçekten e, yerle yeksan edebiliriz. E, koça gideyim, koçla aramda öğretmen öğrenci tarzı, usta çırak tarzı bir ilişki kurmaya çalışayım dersek e, koçluktan e, ne derler? Koçluğu berbat edebiliriz. Yani koçluğa giderken beklentimiz esasında tabii ki sorunumuzu çözmeye gidiyoruz. Ama e, gideyim de bir yöntem önerisiyle çıkayım, e, bir akıl alayım gibi, evet.
Hı hı. Hap alayım, tablet alayımla gitmemek gerekiyor.
Eğer böyle gidersek oradan alacağımız şey zaten almamalıyız. Yani koçluk ilkesine göre bir koç herhangi bir teklifte, öneride, deneyim aktarımında bulunmamalı.
Evet.
Ee, bu, bu koçluk ilkesine aykırı. Ee, ama bunu almak için zorladığımızda ya da bir şekilde bunun peşine düştüğümüzde o zaman bu bizi yanıltır. Çünkü zaten bu, dikkat ederseniz kendimizle teması kopartan bir şey. Dışımdaki bir yere bakıyor oluyorum. Oysa bir meseleyi çözerken içimdeki bir yere bakarak, o meseleyle aramdaki ilişkiye bakarak onu çözmem daha mümkün.
Peki bir koçluk e, görüşmesi e, bir bütün olarak en sağlıklısı kaç seans ya da kaç görüşme sürer ortalama?
Evet. Ee, bunun böyle bir sayısı belirlenebilir mi? Bunu, evet, bunu bilmiyorum.
Duruma bağlı.
Öyle bir şeyim yok. Ama e, Yani gördüğüm kadarıyla benim benimsediğim şey şu, e, başlasın bitsin diye uğraşmak yerine belli bir zaman diliminde olmasını, belli bir yaygınlık içerisinde olmasını önerebilirim. Yani diyelim ki arka arkaya üç seans yapmak yerine aralarında zaman bırakarak, aralarında belli zamanlar bırakarak e, bunu almayı öneririm. Benim koçluğa ihtiyacım var, şimdi ihtiyacım var. Tamam, o zaman bunu şimdi almalıyım. Bir seans gittim, bir yere geldim ama yakın zamanda tekrar ihtiyacım var. Peki o zaman tekrar gitmeliyim. Ama e, bunu baştan programlayıp e, on seansın tamamını tamamlamalıyım. E, eğer öyleyse, yani böyle bir seans sayısı tamamlamayı niyet ediyorsanız, o zaman bu seansı e, yılın yıl içinde yayarak gitmenizi öneririm.
Yayarak devam.
Çünkü e, koçluk esasen ne yapıyor sorusunun cevabı, esasen gidip kendimle ilişkimi güncelliyorum. Yani ki update ediyorum. Neyi? Kendimi. Ne yaparak? O mesele konusunda ilişkimi güncelleyerek.
Konuşarak.
Bunu o konuşma, o konuşmada bana sorulan soru, işaret edilen yön sağlıyor. İşaret edilen yönden kastım e, şuraya bak ne görüyorsun anlamında değil. E, belirttiği tarafta neye bakıyorum? Belirttiği tarafta ne buluyorum?
Hı hı.
Belirttiği tarafta gerçekten beni çeken bir şey var mı? Ya da yok mu?
Aynen.
Hani baktım ve ben burada bir şey görmüyorum.
Göremiyorum.
Aa, o zaman başka bir soru lazım.
Dolayısıyla özetleyecek olursak ben şöyle anlıyorum. Bir, koçunuzun e, sertifikalı bir koç olmasına dikkat edin. E, ön gereklilikleri tamamlıyorsa da bağ kurup kuramayacağınıza bakın. Koçluktan beklentiniz bir tablet almak olmasın, meselenizi ortaya koymak ve evet bir yönle çıkmak olsun.
Evet. Meselenizle yeni bir ilişki kurmak. Yani meselenizle ilişkinizi güncellemek.
Hı hı. Her derde deva değil diyorsun, birazcık modada oldu gibi sanki ama bu yerine oturacak sanki, rayına oturacak.
Yani şöyle, her derde deva tabii ki değil. O tezimin çok arkasındayım. Bir şey her derde deva olsa böyle bulunmaz. <laughs> Yani ikincisi, e, devasızlığını bilmek de bir başka deva türüdür.
Ha, güzel.
Yani hani bunun çaresi yok. Hani bunun çaresi bende yok. Ya da bunun çaresi benim bildiğim kadarıyla şu ranjın içinde yok, şu aralıkta yok demek de o da hani e, iş dünyasında şöyle bir söz var ya, biz bununla yaşayacak mıyız yoksa e, bunu çözecek miyiz?
Hı hı.
Karşımıza bir mesele çıktığında ne diyor? Bununla yaşayacak mıyız? Çözecek miyiz? Bazen meselelerimizle yaşanma kararı vermek de o da bir çözüm türü.
De bir çözümdür aslında.
Evet.
Sezai, çok teşekkürler. Ee, koçluk sürecine biraz farklı baktık. Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalı izleyicileri, bugün Sezai ile birlikte koçluk sürecini e, nasıl kötü yönetiriz'i e, bir miktar konuştuk. Kanalımızı izlemeye devam edin. Abone olmanızı bekliyoruz. Beğenilerinizi de almak isteriz.